Lan! Yasak bölgeye giremezsin.
Allah! Şimdi yandık işte.
Son duanı et, hain düşman.
Kalender Bey! Kalender Beyciğim! Atasyon! SOS! Help! Kamilla!
Ne lan, son duan bu mu şimdi senin? O vakit günah benden gitti.
Kamilla!
Ne oluyor? Aa! Haydi asker, bırak o tüfeği elinden.
Bırakmam.
Emrediyorum sana, bırak tüfeği.
İndirmem. Ben sadece kalender komutanımdan emir alırım. Ötesini berisini de tanımam.
Korkut. Sen beni tanımadın mı?
Kimi?
Beni, yayla gülünü.
Yayla gülü. Sen misin?
Tabii ya, başka kim olacak?
Tehlikeli sularda yüzüyorsun karıcığım.
Sen bir sus. Korkut, sen beni kıracak mısın?
Seni kıracağım, bu dümbüğün kafasını kırarım daha iyi.
<laughs> Ay pamuk şekerim, hadi bırak o elindeki tüfeği.
Ama ben görev başındayım yayla gülüm.
Korkut.
Yayla gülüm.
Korkut. Sen neden babanla gelip beni istemiyorsun?
Vallahi mı?
Vallahi.
O vakit sen beni bekle, ben hemen gidip geleceğim yayla gülüm. Komutanım! Komutanım!
Karıcığım hayatımı kurtardın benim.
Kamil, kendi hayatımı tehlikeye attım ama kocacığım senin için değer.
Karım benim.
Komutanım! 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 Komutanım.
Ne oldu benim askerim?
Ben senden izin istiyorum benim komutanım. Memlekete gidip geleceğim.
İzin mi? Niye ki ne?
Hayırlı bir iş için babamla görüşeceğim de benim komutanım.
Hayırlı bir iş mi?
Ha.
De bakalım bana neymiş o hayırlı iş?
<laughs> Kız isteyeceğiz komutanım.
Kız mı isteyeceksiniz? Abo! Kız öyle mi? Ha. Benim askerim öyle nöbet yerini terk edip izine gidilmez. Bunun için yazılı emir kağıdı gerekir. Yazılı emir kağıdı çıkarana kadar nöbet yerine marş marş.
Emredersiniz komutanım.
Allah'ım ya Rabbim ya. Gene babamın devreleri yanmış. Ya kim karıştırdı gene bu adamın aklını ya? Gelin, hoş geldiniz benim oğullarım.
Hoş bulduk babacığım, hoş bulduk.
Ne oldu? Gönderebildiniz mi sonunda ananızı?
Vallahi seni pek üzmek istemezdik baba ama gitmediler.
Ne? Gitmediler mi? Ne yaptılar peki? Konağa geri mi döndüler?
Yok babacığım yok. Rahat ol sen. Baranlara gittiler.
Paralara mı?
<laughs> Ya biliyordum gidemeyeceklerini. Onlar buraya hayatta terk edemez.
Öyle değil hayatım. Otobüs bulamadıkları için gidemediler.
Puh! Puh lan size yazıklar olsun lan. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Otobüs bileti bulamadıysanız otobüs de mi yoktu? Otobüs kiralasaydınız. Otobüs kiralamıyorsanız helikopter kiralasaydınız. Uçak kiralasaydınız benim oğlum. Ya daha olmadı ne bileyim tren satın alsaydınız. Hele sen lan, hele sen. Tutup karılara otel almayı biliyorsun da sen kaç yıllık anana bir tren alamadın mı benim oğlum, dümbük oğlum. Siz ne biçim evlatlarsınız lan? Siz var ya. Kim verdi lan sizi benim başıma?
Abicim, sence dedemin hastalığı genetik mi acaba?
Oğlum vallahi dedem bir, Müsellim amcam iki, babam üç. Yani yavaş yavaş geliyor galiba. Aha, dörtte benim. Hiç gülme kız, seninki de 5 numara.
Ya abi.
Kızlar, kızlar, kızlar. Müjdemi isterim.
Aa, kız! Yoksa hayırlı bir haber vardır nedir?
Aha. Sıkı tutun söylüyorum.
Evet.
Annemler memleketlerine gitmemişler. Baranlarda kalıyorlarmış.
Sen manyak mısın? He? Müjde diye gelip verdiğin habere bak. Bir de bizi böyle telaşlandırıyorsun müjde müjde diye.
Siz sevinmediniz mi?
Vallahi dünya üzerinde böyle bir habere sevinebilecek tek kişi sensin Belo.
Yani öyle söylüyorsunuz ya.
Ya vallahi salak bu direş ha. Kızım şimdi yine gelecekler, üçü birden tepemize çökecekler.
Sen de bunu gelip bize müjde diye yetiştiriyorsun aklı sırtında.
Ha kızlar. Aşk böyle bir şey işte. Ne kadar kızsan da, kırılsan da bırakıp gidemezsin. Bir yanın git dese de kalbin yine sevdiğin adamın yanında olmak ister. O nereye? Sen oraya.
Ne? Şair konuştu.
Annemler de işte böyle aşık babamı. Onlar babamı bırakıp hiçbir yere gidemezler.
Tıpkı senin Hazar'ı bırakıp hiçbir yere gidemeyişin gibi değil Belo. Biz bile gönderemedik bunu ya.
Aynen öyle.
Böyle oldu. Şişt. Kız.